It's not a game, it's a rage thing.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Yine ben. Yine middeyiz. Yine Katarina oynuyoruz. Kara Hasatlı. Kara Hasat'ın gücünü göstereceğim. Millet elektrik falan giriyor. Kara Hasat'ta nasıl vuracağınızı göstereceğim arkadaşlar. Şu item var bakın. Gösteriyorum. Gece tırpanı. O P bir item. kırk saniye bekleme süresi var. Şey gibi. Ee, Hextech gibi eski. Core itemi bence artık bu. Video çekimi vol bin beş yüz arkadaşlar. Gerçekten bu videolar için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bir like'ınızı esirgemeyin. Teşekkürler. Lan bırak lan minyon.
Neyse mavimizi korudum. İşte gidiyorum. İnşallah ölmem.
Ya eskiden uzun kılıçla başlıyorduk ya. Minyon kesmesi kolaydı. Şimdi zorlanıyorum. Oh, ona da çarptı var ya, güzel oldu bu.
Değil mi?
Bana nasıl çarptı o ya? Arkadaşlar adam lane'i üstümüze itiyor. Kara mührümüz var. Şimdi adam birkaç kez kestikten sonra easy. Aa, minyon kaçtı, o da kaçtı. Al işte. Evet. Bunu aldık en azından. O E'yi atmak zorundaydım. Hala uzun kılıç mı alıyorsun sen? Aha. Güzel. Şimdi üç level olduğumuzda bir şeyler deneyeceğim. Yani bu adamın kıyafeti çok iyiymiş ha. Ölesim geliyor yani, hipnotize ediyor beni.
Değil mi?
Q çok arkaya gitti.
Ben de şöyle bakasım geldi öyle bir.
Deneyemedik. Tabii ki bizim daha üst düzey bir minyon yapıyor olmamız lazım şu an. Öldür kardeşim, öldür. Utanma ya. Geldim geldim, dal dal dal.
Allah.
Sen git şimdi onu al.
Kill çalmaya koştun değil mi?
Beyti kebabı. Beyti kebabı, beyti. Bu adam S S. S S, hala S S.
Benimki de yok. Ölmüş galiba. Ben yokken kahrımda.
Geldi.
Allah flash koyacaksın gerektiği zamanda. Ha, acımayacaksın bu flash'a Katarina oynarken. Oha! Ömer. Helal Ömer.
Artık çok iyi. Umurumda olmaz.
Fark ettim zaten umurunda olmadığını. Bak bak hala koşuyor. Koşt lan. Biz de Kara Hasat deniyoruz yani. Aa geldim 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 geldim. Dal dal dal. E'si bitirsin dal. Oha.
Abi benim şu silahı yakmam lazım.
Bana doğru gel. Lan kaçmasana lan.
Bir oyun yapar mıyız burada?
Tamam. Easy flash.
Onların ormanları bozuk galiba. Hiç gelmiyor.
Yalnız buradan bir bota da gitmem yok mu? Ha? Yok, bu adam base atmadı. Bu adamı keserim ben bu arada bir kule altı. İzleyin. W atacak ama. Easy. Oh, ölüyordum az daha. <laughs> Vallahi.
Ejder yapabilir miyiz?
Şimdi karşımızdaki adamı yine keseceğiz.
Power, Girl.
Şimdi çok güçlüyüz, o yüzden bunu kullanmamız lazım. Karşımızdaki adamın kafasına daha fazla vurmamız lazım. İzleyin. Bak adam yaklaşamıyor bile. Anca öyle Q atmaya gelirsin. Ömer ne yapıyorsun sen karşı ormanda?
Bana yardıma gelsen aslında burayı keseriz hemen. Bu adam çok kötü. Aa, burada bir şey oluyor.
Şimdi muhtemelen iyi mi cevabını dedim, ben kötü olacak.
Pyke yok aşağıda.
Bunu gel de kesek.
Kuşlar alıp öyle.
Hii!
Onu yememiz lazım.
Yani
Pyke yok ya.
Kötü oldu ya. Sağa sola gidip kill toplamamız lazım.
Bu şey niye yok D C'de?
Ney?
D C.
Bilmem. Topa gideyim de bir top lane'i keselim.
D C, D C gel.
Rezil dedim.
<laughs>
<laughs> Toplaneye gidelim de bir gank operation yapalım.
Çok şükür ya.
Aha!
Barbie.
Warwick diyor orada mavi kesiyor. Allah'ım ya. <laughs> Ignite'ı bu adama attık. Mid S S.
Ne yapıyorsun lan sen? Manyak mısın? E'sini attığında bir tık böyle bir geri çıkalım.
Abi benim dışımda herkes de kill kaldı ya.
Çok iyi.
Şu botta var ya.
Çok iyi.
Bende de yok, üzülme.
Bak bu E'yi vurmamız gerçekten değerliydi.
Ama botta üç tane kill çıktı yani.
Ya Ömer geleceğim diyor, geleceğim diyor, gelmiyor.
Şeylere oynuyor Ömer. Ne onun adı? Globallere. Arkadaşlar bir bot lane'de kill'imiz var gibi ama adam topu koydu. Bu ne abi? İlla karşı ormana girip adamını mı keselim? Uuu, easy. Enayi damage'ı. <laughs> Boy. Katali kutu aldım aldım. Ya bu oyunu video çekmek için girdik.
Ee, gidiyorlar.
Allah! Eyvah! Rush!
Geldi bunu kule altı kesek ya.
Ellamet gibi.
Bir elamet gele. Bir elamet gele üzerime doğru.
Bir elamet geldi.
Benim adam yok.
Bu adamı keselim kule altı. Gir gir.
Keşke dönmeseydim.
Bırak kaç bırak. Al al
Ne oluyor?
<laughs>
İki kişiler. Aha. Alamayacağız ki.
Ya yemin ediyorum en iyisi top. Tek başına tek.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç. Öldür onu. Olmadı. Dive atalım dedim ama sana.
yirmi gold.
Dive atmadık, adamlar bizi öldürdü bak. Ultim var mı? Ya bana gelince zaten faker kesilsin bu adamlar ya. Yaptığı harekete bak. İnanılmaz. Vurmadı.
Ya düş yakamdan ya.
Üf, easy. Kuleyi bir alayım da ben bir. Ya Allah Allah. <laughs> Her şey bana ters ha, yemin ediyorum.
Bir besmele çekin.
Ah dört yüz gold'u çaktım. Bota geldi, bota geldi, bota geldi.
Bot geliyor bot.
Arkana bak, arkana bak.
Güzel.
Geliyor.
Geri kaç. Biz de o. Çok.
Tamam tamam ben onu kestim. Aha! Ömer dal önden.
Tam uzakçı kompum varken he, hadi bakayım. Senna için.
Olmadı arkadaşlar. Başaramadık.
E,
Yani istediğim gibi olmadı. Gidelim de midi kesek var.
Adam burada.
Ejder'e girelim.
Girin arkadaşlar ejdere. De minyonlar kaçtı ya. İnanılmaz.
Lan bir de
Mozambik here. S S.
Mozambik ya. Q S S.
e, burada adamın adamı.
Ya minyonlar ne yapıyorsunuz?
Vallahi ben S S'imi verdim, bilemeyeceğim artık. Ya buradan geç bakayım.
Aa, yağmur başladı.
Yağmur başladı arkadaşlar. Şemsiye alın. Geliyorum. Ultisi yok. Aha Yone de orada. Kaç bir geri. Yağmur başladı.
Ya git öleceğim şimdi.
F P S'im düştü ya.
Allah'ım. Manasızlıktan öldüm. Gidiyor, kule gidiyor.
Üst düzey bir oynayış.
Nice.
Göster onu bana.
Tertemiz. Tertemiz gameplay.
Gidiyor.
Ulala.
Hop.
Bu bir.
Sana yardıma geliyorum. Var mı müsaade?
Ne?
Yardıma geleyim mi? Ha, bu adam buraya geliyor.
Aha.
Ah!
Aşağıda,
E, L C S bir flash gördüm orada.
aşağıda parti var.
Lan düz şuraya atsaydım şuraya gitmedi ya, inanılmaz.
Gel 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 gel. Önüne baksana.
Canı gördüm de sen gelmiyorsun diye şey yapmadım. Hah,
Ona da vur. Ona da vur. Adam burada.
biliyorum.
Easy.
Keşke ulti atsaydım da çalsaydım ya. Hadi bunu da çalalım da.
Gel gel gel. Devam et. Arkadan kapat sen onu.
Aa, Pyke burada.
Q at.
Dövüşebilirsin Buket, korkma.
Bir anda hiç çaktırmadan geldim ona da.
Eyvah.
Ağzına
Attı ultiyi gördünüz mü?
Eyvah.
Ne oldu? Aa, o biraz, o bir tık kötü olmuş.
İyi geldiler.
Yalnız bak bu item
Yine de Luci'yi yaraladım he. iki v birde. Ya kimi kandırıyorum ya.
Pyke geliyor.
Bok gibi oynuyorum.
Pyke geliyor.
<laughs> olabilir kanka, ne olacak? iki v bir yani A D C'ye girdiler. Ölmen normal.
Çok hızlı döndüler oğlum base'de.
Geldim. B C'ye bak.
Ya enayi adam ya.
<laughs>
B C çok iyi ya.
Ama oy- oyunu bitirdik birden.
Şuna dalalım. Yalnız bu item fazla güçlü. Niye böyle ben bilmiyorum ya. Nerf gelmeli bu iteme.
Ya ara sezondayız ya kanka. Gelir herhalde. Ha ne diyorsun? Gel, gelmeli bence ya.
Vallahi. Vallahi bilmiyorum. Getirmeye de bilirler şimdi, belli olmuyor Riot'a.
Aa bir de alamet ay.
Alamet geldi ella.
Evet.
Arkadaşlar bu damage'ı iyi izleyin şimdi bak.
Allah'ım ilk kez yirmi dakikalık video editleyeceğim. Çok heyecanlıyım.
Evet, asist bile alamadık. Oo!
Ah be. Keşke ulti atmasaydım.
Bu ne? Buna vur da öldürecek şimdi bizi lan. Allah kaç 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 kaç, tamam tamam kaç.
Ay.
Geliyor, koşuyor.
Geliyor. Koşamadı. Korktu.
Tamam tamam çık çık.
Kış.
Ignite'ım da var, her şeyim var.
Haha. Allah.
Şuraya baitle.
Ben bait oldum.
Penta atıyordum he. Vallahi penta atıyordum.
Allah.
Arkadaşlar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Burada itemin gücünü gösterdik. Yeni sezon dengesiz. Herkes birbirine tek atıyor. <laughs> Hemen hasarları da göstereyim. Yani bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Ne lan bu? Gökdelen time herhalde.